Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Şura'nın hastane vlogunu izleyeceksiniz. Burada Şura uyanmış ama uyuyor gibi davranıyor. Ben de burada story açıyorum. Sonra Şura kalkıyor. Burada. Ve elini yüzünü yıkıyor. Sonra da kahvaltı yapıyor ama o bölümü göstermedim herkes oruçlu olduğu için. Ve ben de yatağımı topluyorum. Burada hazırlanıyoruz. Burada kıyafetlerimi seçiyorum. Ve giyiniyorum. Şura'nın da kıyafetlerini seçiyoruz ve Şura'yı da giydiriyoruz. Burada çıktık. Arabada video çekiyoruz.
Arkadaşlar hastaneye geldik. Ya şimdi iniyoruz arabadan ve hastaneye doğru gidiyoruz.
Ha, acıyor. Yürüyen merdivenlerden çıkıp doktora doğru ilerliyoruz.
Da doktorun odasını arıyoruz. O yüzden tüm koridorları geziyoruz.
Evet. Arkadaşlar burada da muayene oluyorum.
Yatan insanlar çok zayıf kalan hastalarda olur. Çıkaramazlar. Hareket, bol sıvı alımı, zeytinyağı içebilirsiniz.
Ve hastaneden çıkıp eve doğru gidiyoruz. Sağlıklıymışım. Sadece beslenme düzenimi değiştirmem lazımmış.
Bu da eve dönerken olan videomuz.
Evet, eve doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, eve geldik.
Evet arkadaşlar, evimize geldik ve vlogumuzun da sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Bu tür vlogların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.